İçinizdeki bir duygu ya da bir his size hayatınızda bir şeylerin yanlış olduğunu söyler ve zihniniz bu problemi çözmek için harekete geçer. İş yerinizdeki birilerinin size karşı davranışından rahatsızsanız bu konuda neler yapabileceğinizi düşünürsünüz. Seçenekleriniz arasından size en uygun görüneni uygularsınız. Yönteminiz işe yaramazsa farklı yollar denersiniz ve istediğiniz sonuca ulaştığınızda rahatlarsınız. Başta göreve çağıran duygu çözümlendiğinde zihin de görevinin tamamlandığını bilir. Eğer duygularınızla ve sezgilerinizle bağlantınız zayıfsa zihniniz bir şeyler yanlış mesajını alır ama konuyu tam olarak anlamadan çözüm aramaya başlar. Kendisinden beklenenin ne olduğunu bilmediği için göreviyle ilgili tahminlerde bulunur ve çözüm yoluyla ilgili teoriler üretir. Ama tüm bunları duygusal gerçekliğinizden kopuk bir şekilde yapar. Sosyal kaygıdan ya da gıda zehirlenmesinden kaynaklı bir karın ağrısına midemi üşütmüş olmalıyım, daha kalın giyineyim gibi bir yanıtla dönebilir. Çocukluğunuzda aldığınız koşullu sevgiden kaynaklanan yetersizlik duygusundan başarılı olursanız kurtulacağınızı zannedebilirsiniz. Aydınlanmış insanların duruşunu taklit ederseniz travmalarınızın çözülüvereceği fikri çok inandırıcı görünür. Zihin teoriler üretir. Duygusal ihtiyacı karşılamadıkları için teoriler işe yaramaz. Zihin daha karmaşık ve detaylı fikirler önerir. Onlar da işe yaramaz. Ama görev tamamlanmadığı için zihin bu döngüden çıkamaz. Zihin en baştan yanlış beklentiyle harekete geçtiyse ne yaparsa yapsın ihtiyacı karşılayamaz. Gerçek çözüm için her şeyden önce gerçek ihtiyacı doğru şekilde anlamanız gerekir. Bunun için duygularınızla ve sezgilerinizle açık iletişimde olmanız gerekir. Yıllardır aynı yönde koşuyorsanız durun ve neye ihtiyacınız olduğunu tam olarak anlamadan tekrar yola çıkmayın.